Evet, tekrar karşınızdayız. Kentin Sesi'nde sevgili izleyenler, hemen birinci bölümün sonunda anonsumu yapmıştım. Sayın Levent Ertekin stüdyomuzda, Menemen Meslek Eğitim Merkezi Müdürü, kendisi aynı zamanda e, yazarlık yönü de var. Burada kitapları da var ama bugün e, biz özellikle şu konunun üzerinde durmak istiyoruz. Zaten altyazı olarak da göreceksiniz. Menemenli çıraklardan Ercişli çıraklara yardım eli uzandı başlığında bir programımız var. Burada özellikle Van'da tabii az önce söylediğim gibi depremzedelerin durumları malum ama birçok yardım gidiyor oraya. Çadır olsun, battaniye, giyim olsun ama bir de tabii ki oradaki çocukların durumu var. Yani bu çocuklar nasıl eğitim görecekler? Bundan sonraki hayatları nasıl olacak? Onların da takip edilmesi lazım. Bu konuyla ilgili çok güzel çalışmalar oluyor. Levent Bey de bu çalışmaların öncülerinden birisi. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ederiz sizleri, takdir ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten önemli bir çalışma. Şimdi bu nasıl gerçekleşti, bu bağlantıyı nasıl kurdunuz, önce onu anlatmanızı isteyeceğim.
Evet, o zaman e, temel bir e, kavram üzerinde duralım. Çünkü e, bizim çalışmalarımızın e, ekseni o temel kavram üzerine oturuyor. E, biliyorsunuz depremden önceki hafta tüm Türkiye'de e, bir yas, yas ilan edildi açıkçası. O bölgeden, e, Doğu bölgesinden ve Güneydoğu'dan e, gelen şehitlerimiz vardı.
Şehit haberlerimiz doğru maalesef.
Şehit haberleri bütün Türkiye'yi bir yasa boğdu.
Evet.
Tabii e, kişisel paylaşım sitelerinde ise e, çok ciddi anlamda bir paylaşımlar yaşandı. Hemen akabinde de e, Van depremi geldi. Şimdi Van depremi gelince kişisel paylaşım sitelerinde e, bizim insanımıza yakışmayan, bizim e, genlerimizde olmayan, bizi e, biz yapan değerlerden çok uzak bir takım paylaşımlar çıktı. Bunlar çok küçük bir azınlıktı ama sesleri çıkıyor. Ee, bir şekilde interneti çok iyi kullanıyorlar. Sessiz e, çoğunluğun sesini bastırma yönünde e, dikkat çekici oluyor.
Dikkat çekici oldu çünkü. Evet. Maalesef ben de gördüm onları.
Evet, çirkin bir olay, çirkin bir yakıştırma ve çirkin bir e, ifade tarzlarıydı.
Çok üzücü. Yani şöyle açıklayabiliriz bilmeyenler için. Ee, tabii şehitlerimizle Van'daki depremi bağdaştırmak isteyen bazı kişiler oldu.
Evet, onunla e, birlikte bir bağlantı kurdular. Tabii bu bağlantı çok yanlış bir bağlantıydı.
Kesinlikle.
E, bence depremdeki fay hattından ziyade fay hattı orada maddi bir e, unsuru e, ifade ediyor. Ama o düşünceler manevi fay hattıydı.
Manevi fay hatlarımızdaki kırılma toplumsal olarak bizim birlik ve beraberliğimizi zedeleyici, geleceğimizi risk altına atıcı önemli söylemlerdir. Bu söylemlerin e, toplum tarafından benimsenmemesi açısından biz oturduk ne yapabiliriz diye kendi kurumumda e, bir takım arkadaşlarımla istişareler yaptık, konuştuk. Biz burada ne yapabiliriz? Bizim üstümüze düşen görev nedir? Eğer biz eğitimciysek toplumun da e, dikkatlerinin bu noktaya çekilmesi gerekiyordu. Ve biz şuna inandık. O bölgedeki insanlar bizim kardeşimizdir. Temel orijin noktamız bizim kardeşimiz olmalarıydı. Ve onların farklı etnik gruplarda olması bizim için hiç önemli değil. Zaten toplumun mozaiğidir onlar ve zenginliğidir. Onlar bizim güzelliklerimizdir. Ve şöyle düşündüm, biraz empati yapmak gerekiyor. Ve biraz empati yaptığımızda acaba e, bizim burada da depremin olmaması için hiçbir sebep yok. Burada bir deprem olduğunda o kardeşlerimiz acaba orada bizim için, bizim burada bu e, paylaşım sitelerimizde çirkin ifadelerimizi mi kullanırlardı?
Bir de şöyle de empati yapabiliriz Levent Bey.
Zannetmiyorum.
Ya biz orada yaşayan olsa ya da orada yaşayan küçük bir çocuk olduğunuzu düşünün.
İnsanlar olsaydı.
Yani bunları okuyunca hakikaten ya da görünce e, tüyler ürpertici.
Evet. Muhakkak.
Gerçekten çok e, kötü yani kötü bir durum ama e, tabii bunlar bir yana Türkiye bu yardım konusunda da gerçekten bölünmez bir olduğunu gösterdi diye düşünüyorum.
Gösterdi. Evet. Şimdi burada aslında Türkiye çok ciddi bir sınavdan geçti. Bu sınav deprem depremle birlikte yavaş yavaş ruhlarda kardeşlik duygularında sıkıntılar oluşmaya başlamıştı. Deprem bize şunu hatırlattı. Dedi ki, hayır, siz kardeşsiniz. Sizin kardeş olmanızı hiçbir hakikat, hiçbir gerçek değiştirmez. Kucaklaşın. Ve depremle birlikte aslında depremin bir de bu yönüne bakmak gerekiyor. Deprem bizim kardeşlik duygularımızdaki ufak tefek kırılmaları tamir etti. Ve yeniden onları kucaklaşmamızı sağladı. Ve insanların ruhlarında o bölgedeki insanlarla müthiş bir kardeşlik duygusu yeniden yeşerdi. Ve bu açıdan belki depremin bu yönüne dikkate almak gerekiyor.
Evet.
Tabii,
Çok da doğru bir aslında giriş yaptınız. Yani e, söylenecek çok şey var konuyla ilgili ama bunun altını çizmek gerçekten önemli.
evet. Tabii bir de şu var. Şimdi bakın e, kilometrelerce uzakta bu toprağın içerisinde yaşamamış, bu havayı teneffüs etmemiş, bu bayrağın altında birlikteleri yaşamamış Japonlar geliyor. Ve işte gördüğünüz son depremde biri hayatını kaybediyor.
Evet, biri hayatını kaybetti. Hı hı.
Ve bu insanların, bu insanlar kadar mı biz yardımlaşma duygularımız öldü?
Bu, bu depremdi sanırım bu. Hı hı.
Ya da bu insanlar kadar biz olamıyor muyuz?
Hayır, bunu gösterdi insanlar ve çok enteresandır. Depremden iki gün sonra bana bir çırağım geldi. Sanayide çalışan bir çırağım. Ee, kendisi otomotor, e, her gün e, kıyıda köşede gördüğünüz, çok önemsemediğiniz, arabanın altına yatıp her tarafı ispas içerisinde simsiyah olan, elleri gözleri görünmeyen, sadece göz bebekleri beyaz görünen bir çocuk geldi. Dedi ki, hocam dedi, benim iki tane çorabım var dedi. Bunun birini dedi oradaki kardeşlerime göndermek istiyorum dedi. Bu bende müthiş bir şey yaptı. Ve bu, bu duygular çok önemli duygular. Biz bu duygularımızı kaybetmememiz gerekiyor. O çırak bana çok büyük bir ders verdi. Ve dedi ki aslında ne duruyorsunuz? Hemen harekete geçin. Oradaki kardeşlerim, evet onun mesajı, oradaki benim çırak kardeşlerim üşüyorlar.
Onun mesajını verdi.
Onların yardıma ihtiyacı var. Onların çoraba ihtiyacı var. Onların elbiseye ihtiyacı var. Onların kazağa ihtiyacı var. Hepsinden önemlisi de bizim buradaki onların yanında olduğumuz duygusuna ihtiyaçları var. Arkadaşlarımla hemen irtibata geçtik ve kısa zamanda organize olarak hızlı bir şekilde önce battaniyeleri gönderdik. Daha sonra ikinci partide e, Çıraklık ve Yaygın Eğitim Genel Müdürümüz, Sad- Genel Müdür Yardımcımız Sadrettin Gönültaş Bey'i aradım. Dedim ki en çok tahribatın olduğu Erciş bölgesinde bizim müdürümüze ulaşamıyorum. Çıraklık Eğitim Merkezi, Mesleki Eğitim Merkezi müdürüme ulaşamıyorum. Bana onun cep telefonunu hemen temin eder misiniz? Ne yapacaksın hocam dedim. Anlattım. Dedim ki e, yardımları gördüm. Yardımlar hangarlarda ağzına kadar e, yığılmış bir vaziyette ve onları dağıtacak insanlara ihtiyaç var orada. Ve onlar geç ulaşıyor. Ben onlara bir an önce ulaşmak istiyorum ve ben oradaki çıraklarım sabahleyin kalktığında hayatları devam ediyor olacak. Onlar gene iş yerlerine gidiyor olacaklar. Oturamazlar ki onlar. Hayat devam ediyor çünkü. Ve onlar giderken üzerine giyecekleri bir şeyler olmayabilir. Ayağına giyeceği bir şey olmayabilir.
Evet.
Ben acil olarak onlara bunu yetiştirmem lazım. Bana cep telefonu verdiğinde müdürümü aradım. Müdürüm kardeşi e, yoğun bakımda Ankara'da hastanedeydi. Bizi yönlendirdi. Hemen arkadaşlarla on üç koli yaptık. Çıraklarım onları e, organize ettiler. Çıraklar onları öğretmenlerle birlikte ambalajladılar.
Neler vardı?
E, bir insanın günlük hayatında kullanabileceği her şey var.
Günlük hayat için gerekli olan şey.
Günlük hayat için gerekli olan her şey vardı. Ve onlar hızlı bir şekilde oraya ulaştırıldı. Zaten e, bence e, bu yapılabilseydi belki daha hızlı bir şekilde organize olabilirdik.
E, mesela İzmir ilindeki tüm e, çıraklık eğitim merkezleri bir elden buradaki yardımı toplayıp Van'daki çıraklık eğitim merkezine gönderip onlar orada dağıtımını yapsaydı birçok el e, yardım noktasında hem kendilerindeki e, yardımseverlik duyguları veya dayanışma duyguları gelişecekti, hem de e, işin e, sorumluluklarını almış olacaklardı.
Yani biraz daha organizasyonda aslında Türkiye'nin titizliğe ihtiyacı var.
Evet, bu tarz bir yaklaşım olabilirdi.
Hı hı.
E, tabii burada biz e, şunu yaptık. Tabii bu yardım burada kalmayacak. E, buradaki e, insanlarımız da, e, müdürümüz de ayın beşine kadar biliyorsunuz ertelendi okullar. Ayın beşinde tekrar okullar açıldığında okul yönetimi toplanarak ihtiyacı olan on tane çırağımızı Menemen'e biz e, misafir edeceğiz.
Güzel.
O on çırağımız Menemen'de bir iş yerine yerleştirilecekler ve onların kalacakları yerler ayarlandı ve onlar orada bizim misafirimiz olacaklar. Evleri yapılana kadar, oradaki sıkıntıları bitene kadar burada bizim öğrencimiz ve bizim misafirimiz olarak hem o kardeşlerimizle bir kucaklaşmayı sağlamış olacağız, hem de onların yaralarını hızlı bir şekilde sarma imkanımız olacak. Bunun dışında ben daha önce Tire'de görev yapmıştım. Tire'de benim yüz metrekarelik bir evim var ve dedim ki orada ustalarımızdan ya da öğretmenlerimizden bir ihtiyaç sahibi insan varsa, evi yıkılmış, evi olana kadar ben Tire'deki kendi evimi onlara açıyorum, gelsinler, evleri evimizdir.
Ne güzel.
Ee, orada bizim misafirimiz olsunlar, evleri bitene kadar biz onları orada misafir edelim. Gerekli olan her türlü yardımı da sağlayalım dedik. Yani yardımlarımız bu şekilde de devam ediyor. Biz orayı kardeş e, ilan ettik ve e, tabii kardeş ol, tabii mesleki eğitim merkezini, çünkü onların duygularını en iyi anlayan biziz.
Kardeş okul olarak değil mi? Erdiş Mesleki Eğitim Merkezi'ne.
Aynı kategorideyiz. Bizim çocuklarımız da onların gibi sanayide çalışan çocuklar. O duyguları en iyi anlayabilecek, en iyi çözümleyebilecek grup bizim öğrencilerimiz. Ve şimdi ayın beşinden sonra Türkçe öğretmenlerim oradaki çocuklara buradaki kardeşlerinden mektuplar yazacaklar. Oradaki onların psikolojik olarak duygularını, e, o depremin şokunu atlatmalarını sağlayacak, onların yanında olduklarını, onların da burada bir kardeşlerinin olduğunu e, mektuplarla oraya duyurmaya çalışacağız. Bir projemiz daha var. E, eğer imkanımız olursa bizler de, yani mesleki eğitim merkezlerinde, çıraklık eğitim merkezlerinde rehberlik, psikolojik danışmanlık e, norm kadrolarımız yok. Dolayısıyla bizde bu tip öğretmenler yok ama e, özelde çalışan iki arkadaşımla şu anda temas kurdum.
E, ben makine bölümü öğretmeniyim. Benim branşım makine ama yüksek lisansımı ben psikolojik rehberlik danışmanlık üzerine yaptım. E, o arkadaşlarımla birkaç gün orada bulunmak istiyorum. Yani Erciş'teki Mesleki Eğitim Merkezi'nde o bizim çıraklarımıza e, hiç olmazsa bir haftada olsa orada e, psikolojik rehberlik danışmanlık noktasında onların yaralarının sarılması anlamında biz orada olmak arzu ediyoruz.
Bu da çok önemli aslında e, bir nokta, her şeyin dışında, yani eğitimden bahsediyoruz, temel ihtiyaçlardan bahsediyoruz ama oradaki insanların psikolojisi de çok önemli.
Tabii. Şimdi onların psikolojisini ben çok iyi anlıyorum. Çünkü benim e, oğlum, büyük oğlum Van yüzüncü Yıl Veterinerlik Fakültesi'nde beşinci sınıfı bitirdi. Alttan biraz dersleri vardı. Onun için o bölgeye gitti ve o bölgede depreme yakalandı orada.
Hı hı.
Ee, ve depremi yaşadı.
Bu depremde öyle mi yakalandı?
Bu depremi orada yaşadı. Beşinci katta oturuyordu ve yedinci katta hemen yanlarında tamamen yıkılan e, binada iki tane arkadaşını e, enkaz içerisinden e, onların naaşlarını çıkarttı.
Aa, çok kötü. Evet, evet, evet.
Psikolojik olarak geldiğinde müthiş bir yıkım vardı oğlumda. Onu gördüm ve onun yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Ve çok enteresandır. Geldikten sonra psikolojik olarak oğlum e, kendisini suçlu hissetmeye başladı. Ben orada olmalıydım. O arkadaşlarıma yardım etmeliydim. Kendimi buraya kaçmış gibi hissettim baba dediğinde. Ben dedim ki oğlum orada senin yapabileceğin bir şey kalmadı. Çünkü orada o konuda teknik uzmanlara ihtiyaç var. Enkazı kaldıracak olan teknik elemanlara ihtiyaç var. Ve senin yapabileceğin en iyi iş veterinersen iki tane depremlerde kullanılabilecek köpek yetiştirip onları arama kurtarma ekiplerine hediye etmen.
Arama kurtarma çalışması. Evet.
Senin yapabileceğin o. Tabii herkesin yapabileceği mutlaka bir şeyler var.
Kendi imkanlarına göre, kendi alanına göre tabii ki herkes bir şeyler yapabilir, evet.
Tabii. Herkes kendi alanına göre bir şey yapabilir. Ee, ben mesela e, İzmir'de şunu düşünüyorum. İzmir'de şu anda altı yüz yetmiş bin öğrenci var. Şunu yapabiliriz. Bugünkü simidiniz Vanlı kardeşlerinize diye bir e, kampanya olabilir. Bir simit parasını eğer o gün Vanlı kardeşleri için ayırabilirlerse altı yüz yetmişi altmış ile çarptığınızda altmış kuruşta çok ciddi bir paralar yapıyor. üç yüz elli milyar gibi bir para yapıyor ki orada çok önemli bir yarayı sarabilir.
Evet.
Bakın çok basit, çok küçük ama çok önemli bir şey. Bir simitiniz, bugünkü simitiniz Vanlı kardeşlerinize. Çok zor yapılabilecek bir şey değil. Çok kolay yapılabilecek bir şey.
Yani birlik olma konusuna geliyoruz yine.
Evet, birlik olma. Tabii birlik olma burada e, bizim en fazla ihtiyacımız olan e, değerlerimizi yitirdik son dönemde.
E, Milli Eğitim Bakanlığı değerlerin eğitimiyle ilgili iki yıldır ciddi anlamda müfredatlara bir şeyler koydu. Aslında değerlerin eğitimi fiili olarak yapılacak zaman şimdidir. Bakın değerlerimiz dediğimiz yardımlaşma ve dayanışma konuları işte bu ayda işlenmeli. İşte bu ayda o altmış kuruşluk gevrek parası oraya gitmeli. Çocuk cebinden verdiği altmış kuruşla dayanışmanın örneğini yaşamalı. Değerleri biz yaşatarak, fiilen onları göstererek ancak onlarda yerleşmesini sağlayabiliriz. Çocuklarımızda biz anaokulundan başlayarak değerlerimizi yerleştiremiyoruz. Burada sıkıntılarımız var. İşte size çok güzel bir örnek. İşte size çok güzel bir uygulama.
Yani uygulamalı olarak bunu yapacaklar, ancak o zaman anlayacaklar.
Evet. Tabii. Tabii.
Ya Türkiye'de aslında hassas. Gerçekten ben e, yine bu ortak televizyon kanallarının yaptığı yardımlar olsun, herkesin destekleri olsun. Bizim Yeni Asır'da tabii gitti oraya, arkadaşlarımız da gitti ve Egeliler e, iki tır iki kamyon destek topladılar. Yani ve bu, bu iki gün içerisinde oldu. Ya bu hakikaten ben bunları gördüğüm zaman de bu, bu da yadsınamaz. Biz hepimiz kardeşiz, bir aradayız ve böyle durumlarda da mutlaka birbirimize yardım ediyoruz. Sizler de hem eğitim alanında hem de psikolojik alanda da hem de yine günlük ihtiyaçlar anlamında da destek verdiniz. Şimdi son yedi sekiz dakikamıza giriyoruz. Önemli noktaları alalım yine ve ben bunlardan da mutlaka bahsetmek istiyorum. Bu kitaplarınızdan da bahsetmek istiyorum.
Evet.
Ee, şimdi siz artık Erciş Mesleki Eğitim Merkezi ile kardeş okulsunuz. Bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Bu aşamadan sonra tekrar ihtiyaç e, olursa bilmiyorum ama mesela dediniz ki buradan oradan biz on kişiyi getirtebiliriz. Burada e, bulunabilirler gibi.
Evet.
Neler yapacaksınız?
Tabii şimdi özellikle o bölgedeki insanlar gerçek anlamda bir travma yaşıyorlar.
Evet.
Ee, bu travma uzun e, sürecektir.
Ki hala maalesef geçmedi. Daha yeni, yeni bir deprem oldu.
Tabii. E, tabii Simav'daki depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen hala orada sarsıntılar devam ediyor.
Sürekli bir tedirginlik devam ediyor.
E, burada da devam edecektir. Hayatın e, artık kaçınılmazı olmaya başladı oradaki sarsıntılar. Bu insanlar e, orada yaşarken belki bilemiyoruz daha uzun bir süre bunu yaşayacaklar, ne kadar sürecek onu da bilemiyoruz. Ama o insanların dediğimiz gibi psikolojileri bozuldu. Biz onların e, Erciş'teki çırak öğrencilerimizi İzmir'e önümüzdeki süreçte, yaz aylarında da devam edecek olan süreçte burada misafir etmeyi planlıyoruz. Ve onları e, İzmir'i gezdirmeyi, İzmir'deki kardeşlerinin e, bir çırağı Erciş'teki bir başka çırakla evinde misafir etmeyi planlıyoruz. Düşüncelerimiz, e, projelerimiz bu yönde, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yaz ayında onları bir hafta burada misafir edip E, kendi branşlarındaki çırak arkadaşlarının evlerinde bir hafta kalacaklar. Yani kalacakları yer e, burada çok ciddi anlamdaki e, kardeşliğin de uzun e, süreli ve uzun kalıcı bir e, kardeşlik haline dönüşmesini sağlayacağız. Belki bunlar ileriki dönemlerde e, mesleklerinde, tabii mesleklerinde e, usta olduğunda görüş alışverişinde bulunacaklar.
Evet. Etkili bağlantılar tabii olacaktır.
Belki işlerinde ortaklık yapacaklar. Belki e, birlikte iş yeri açacaklar. Bilemiyoruz tabii. Bunların temellerini atmak istiyoruz. Yani çok daha kalıcı, çok daha uzun vadeli bir e, kardeşliğe dönüşmesini, e, kalıcı bir kardeşlik olmasını, yani sadece deprem kardeşliğini düşünmüyoruz biz.
Hı hı. Yani unutmayacağız diyorsunuz kısaca.
Evet, biz unutmayacağız ve onların da e, kalplerinin burada attığını hissediyoruz.
Peki siz yazın geldikleri zaman o zaman e, burada biz bir söz alalım. Biz de burada misafir etmek isteriz.
Evet, söz.
Yani konuşmak isteriz.
Geldiği zaman e, misafir olarak sizin e, programınıza çıkartacağız.
Hem neler yaşadılar, neler yaptılar, onu da konuşmak isteriz.
Evet.
Şimdi programımız bitmeden ben e, tabii aslında konumuzla çok alakalı değil ama sizin yazarlık yönünüz olduğunu duyduk ve ben özellikle istedim yani kitaplarınızı gör, görmek ve e, izleyicilerimize de bahsetmek. E, üç kitabınız var. Osmanlı'dan günümüze Tire'de Eğitim ve Eğitimciler. Ben şöyle gösterebilirim sanırım. Bu kitap ne zamandı?
E, bu kitap iki bin iki yılında çıktı. Tabii e, Osmanlı dönemindeki medreselerden günümüze kadar e, Tire'deki e, bütün meslek e, yani eğitim kurumları e, içerisinde yer almış bir vaziyette.
Hı hı.
Onların ilk müdürlerinden, tabii tabii kaynak bir eser, e, çok ciddi bir eserdir.
Yani bir kaynak gibi düşüneceğiz.
O yani Tire'deki çok ciddi e, eğitim alanında hazırlanmış bir eser.
Hı hı. Evet.
E, evet,
Hemen ikincisine hızlı hızlı geçiyorum. Vaktimiz daraldı çünkü. Gökçen Efe, Kuvayi Milliye Tacı'nın İri Pırlanta
hazırlanmış bir eser. E, belgesel bir romandır.
belgesel roman.
E, bölgedeki e, alan çalışmalarından sonra ortaya çıkmış milli mücadelede çok önemli e, Zeybek efelerinden birisi.
Hı hı.
Yunanları e, ileri hatlara gitmesini engelleyen ve burada e, şehit olan bir efemizin hatıraları ve onunla ilgili e, bölüm.
Evet. Behram Kethüda, Tire Yeni Cami Vakıfları, Vakfiyesi ve Haziresi. Bu ne zamandır efendim? Yine şöyle tutalım.
E, bu geçen sene hazırladığımız bir eserimiz. E, bu da e, Tire'ye eser bırakmış. Tire'de e, bıraktığı eserler hala günümüzde kullanılan devlet adamlarının bıraktıkları eserlerle ilgili bir e, seridir aslında.
Evet.
Bu serinin e, dördüncü kitabı dokuz kitap haline dönüşecek. Bu serinin birinci kitabı Lütfü Paşa ile başlar. Lütfü Paşa Kanuni Sultan Süleyman'ın vezir-i azamıdır. Yani bugünkü anlamda başbakanıdır.
Evet.
Tire'de yedi yıl Aydın Eyaleti Sancak e, Beyliği olarak Tire'de bulunuyor. Sancak Yönetim Merkezi Tire'dir.
Yani Tire'ye, evet.
E, bunlarla ilgili detaylı da konuşmak isteriz daha sonra ama süremizin sonuna geldik.
Evet.
E, çok teşekkür ederiz bugün geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Hemen şunun altını da çizelim.
Sağ olun.
Yine kardeş okul çalışmaları e, biz tabii e, öğreniyoruz Balçova ilçesinden de e, çıktı. İlk olarak sanırım Salih'te de Lisesi değil mi?
Evet.
E, Van'ın Erciş ilçesine kardeşlik elini uzatan okullardan birisi. Kendilerini de buradan tebrik ederiz. E, takdirlerimizi sunarız.
Tabii en çok hasarın e, görüldüğü ilçe Erciş olduğu için orayı e, seçme yönünde bir tercihimiz o yönde oldu.
Erciş olduğu için.
Çünkü en büyük hasar orada.
Doğru.
Hasarın büyük olduğu yerde tamirat e, gerekiyor.
Hı.
Orada çalışmamız e, gerektiği için orayı seçtik.
Evet, pekala. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün stüdyomuza geldiğiniz için ve çalışmalarınız için sağ olun.
Sağ olun.
Ee, tekrar görüşmek dileğiyle diyelim o zaman. Sağ olun efendim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili izleyenler, Sayın Levent Ertekin stüdyomuzdaydı. Menemen Meslek Eğitim Merkezi Müdürü. Evet, Erciş için yaptıkları çalışmaları anlattılar, verdikleri destekleri anlattılar. Menemenli çıraklardan Ercişli çıraklara yardım eli uzandı başlığı altında programımızı gerçekleştirdik. Çok teşekkür ederiz sizlere de izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.